Evet canoşkilerim. Şimdi çiki boya. <laughs> Balık balığı biz yemedik. Al aşkı sen ye. Almıştım ya o gün canoşkilerim. Biz yemedik. Ye aşkım. Ye. Ye bebeğim ye, sonra balkonu yıkasın anne. Hı? Afiyet olsun aşkım. Hı? Yiyemedik canoşkilerim. Çiki boyun partilere bakın. Dünkü balkonum nasıldı, bugünkü balkonum nasıl. Hadi siz de orada. İç çiki boy sonra dışarıya çıkalım. Açık video çekelim canoşkilere. Bugün canlı yapamayacağım canoşkiler. Çocuklar gelecek. Yaptığımız işkembeyi yiyeceğiz canoşkiler. Evet, balıkları o gün pişirmiştim ya. Ay çok yumuşak olmuş canoşkilerim. Biraz yedik ama çiki boy yiyesin dedik canoşkiler. Hı, kadraja gir kız. Hı. Ay ay ay. Hı. Hadi bakalım ye. Afiyet olsun ye de sonra burayı bir yıkayalım. Evet ye benim güzel kızım ye. Hı. Afiyet olsun çiki boy. Temizlenmiş balık. Kafalarını ciğerle beraber verdim ya canoşkilerim. Hı. Özgür yaşıyor çiki boy. Hadi ben de kendime kahve içeyim çiki boy. Sabah sabah çocuklar gelecek, bir kendime geleyim. Canoşkiler bir de alışverişe gidelim çiki boyla. Bir şeyler alayım canoşkilerim. Evet, afiyet olsun çiki boy. Canoşkilerim. Paspası yıkamıyor prenses diyenlere gelsin. Evet, binamız temizlendi şöyle. Işık yansın, yan ışık, yan, ay yanmıyor ışık. Evet, paspas yıkanmıyor diyenler. Evet, devamlı yıkıyoruz, bunu yaklaştıramıyorum. Şimdi terliklerim de orada. Evet canoşkilerim böyle. Binamız yıkandı aşkolarım. Hı? Evet, temizlikçi bayan geldi. Abiyle beni yıkadı canoşkilerim. Şimdi çiki boyu alacağım. Dışarıya çıkacağız canoşkilerim. Son dakika haberi. Çiki boy bakalım yine hediyesini bırakacak mı YouTube'daki farfarlara ojelerimi de yapacağım canoşkilerim. Evet. Pazarı kendime ayırıyorum canoşkilerim. Size de mutlu pazarlar diliyorum. Evet çiki boy bakalım hediyesini bırakacak mı canoşkilerim? Boyu almaya gidiyorum aşkolarım. Her yer pırıl pırıl oldu. Temizlikçi bayan almaya gidiyoruz. Son dakika haberi.
That's the thing.
Dur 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 dur, tutacağım seni, tutacağım tutacağım aşko dur. Sakın hayır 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 gel.
Rice
Şimdi gel. Dur.
amazing. Let's go for it.
Dur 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 dur. Hayır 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 dur.
Looks great, actually.
Dur aşkım, camış oldu bu canoşkiler, camış oldu, camış.
Amazing. So how do we eat this meat?
Camış dur. Camış dur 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 camış.
You don't mind? Guys, you wanna join? They can join.
Ay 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 ay. Koş kız. Bu tarafa bu tarafa, sağ yap, sağ sağ sağ. Kız sağ yap, sağ sağ sağ. Sol sol sol. Düz git, düz düz istikamet düz düz kız. Ay bırak beni lütfen please. Az bu tarafa bu tarafa Leli. <laughs> Ay.
Gaz çıksana dışarı. Ay nefes. Ay bacaklarım. Çiki boy. Çıkar mısın dışarı? Şeyi kafana geçireceğim ha. Ay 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 ay. Dışarı dışarı. Paspasa şimdi yapmasın, dakika haberinde sunacağız. Ay hadi gel kız. Çık kız çık kız çık. Çık dedim sana, çık. Ay action'lı video oldu. Son dakika haberi. Hadi sen git. Heh, sakın çeşme şey yapma, ben geliyorum. Beklemede kal Çiki boy. Beklemede kal kız. Gel gel gel. Kandıraja gir kız. Ay Çiki boy hadi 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 hadi. Hadi çık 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 çık. Evet çık dışarı. Heh. Evet çöpümüzü bir atalım. Aşko aşko çöp çöp. Hadi dur çöpleri de dokunma. Hadi Lele. Ay kedicik. Heh, hadi gel. Hoppa. Evet canışkiler, çocuklar geldi. Gittiler onlar. Aha, akşamüstü şimdi. Çiki boyu da şöyle bir havalandırayım tekrar. Sabah bir gezdirdi babası. Yürü git. Dur. <laughs> Dur. Hepinize mutlu pazarlar canışkilerim. Hah, gerçi akşam oldu ama. Ay aşkım. Böyle karışık bir video olacak bu canışkilerim. Çöpü de bırakayım. Gelecek. Hadi gel. Çiki boya özel video. Biraz alışveriş de yapalım Çiki boyla. Sabah bir gittik, aldıklarımızı unuttuk. Çekim yapmadım. Can hoşkiler. Ay hayır. Çiki. Dur anahtar anahtar. Heh, dön etrafında aşkım dön. Ay bir tane sopa buldum çöpün yanında, benden uzak dursun can hoşkilerim. Heh. İyi oldu bu sopa. Heh, hadi. Düş önüme. Düş. Eşeğoğlu eşek. Hele varalım şeye can hoşkiler. Şoka. Ne oldu Çiki boy? Ha? Arkadaşları. Uy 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 uy. Dağlar oy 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 oy. Ana ana. Hı? Çiki boy. Bekle Çiki boy, yoruldum bekle. Ay nefesim bekle bekle. Ay havadaki sineğe şey yapıyor can hoşkiler, ne kadar munzursun munzur işgüzar Çiki boy. Şoka şoka Çiki boy şoka. Şoka aşko şoka. Bak benim durunca o da duruyor yazık. <laughs> Çiki boy anne yaşlı yaşlı. Yokuşu çıkamıyor Çiki boy. Heh, heh. Sopa ya, var ya can hoşkiler. Hı? Sopayla ha. Hadi bakalım. Çiki boy. Şimdi gel. Şoka gidiyoruz. Gel. Ha.
Bu eti iki şoka geliyoruz bugün can hoşkiler. Oy. Hı. Evet aşkım, dışarıda ne yapıyorsun? Bekliyorsun, tamam mı aşkım? Hadi. Hayır bak elimde sopa var, sopa. Sakın. Hemen ayaklarıma sarılıyor can hoşkilerim. Elbisemi yırttı. Ya dur. Bekleyeceksin burada. Okey, hadi bakalım. Bekle. Kapıyı açacağım, sakın çıkıp uyan. Hayır, hayır, hayır. Bundan sonra böyle. Evet, sopamı hiç kaybetmeyeceğim. Şefin oradan buldum. Bak çiki boy. Ömür terpisi çiki boy. Hı, şöyle. Of can hoş geldin, neler var bakalım. Neler geldi. <laughs> Orada can hoş giderim. Ay. Evet, şimdi birazcık şey alalım. Hmm. Mandalina alalım mı? Alalım. Güzel. Evet. İnanın ojelerimi falan çıkardım, daha ojelerimi yapmadım. Bu çiki boyun indirdim ben. Çiki boy. Hı. Evet şöyle. Hı. Ay ay ay. Bugün çok yoruldum can aşklarım. Evet. Şöyle. Canlı yayın gece açabilirim aşkolarım. Bir bakayım. Hı, bu kadar aldım can aşkına. Hele sopamı. Şunu da alayım. Hı. Evet. Başka banana. Banana da alalım aşkoları. Evet. Şimdi banana da alalım. Banana güzel. Evet. Hı. Oy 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 oy. Dağlar oy oy oy. Evet. Mis. Hoppa. Kron kolam nerede? Fantam burada. Dert olmuştu kron fanta içiyorum diye. Nefesim. Ay can hoşkiler. Biberler güzel mi? Canım yine biber dolması çekiyor can hoşkiler. Güzel değil mi? Bakayım. Hepsi bir boyda ama. Uy, bu etiketli. Evet. Şeyle. Elimde çekim yaptığım için can hoşkiler böyle arabada biriktireceğim. Aşkolarım. Ay bunlar küçük.
Ay Çiki boy mu içeriye girdi? Köpek mi içeri girdi? Aa! Ay ay ay. Görüyor musun? Nereden girdi o? Seni hayvan seni. Ay özür dilerim. Gel çık. Ben dışarıya bırakmıştım onu. Ay Çiki boy görüyor musun canım? Rezilsin Çiki boy. Çocuğu nasıl korkuttun? Yürü git. Çık dışarı. Sopa bak, sopa ne güzel. Çık. Sakın bir daha gelme. Sakın. Gel al. Çık. Eşek seni. Ay. Şey müşterilere dikkat edin de köpeğe katmayın içeriye. Ay. Ne dersin? Kusura bakmayın. Aşkım şey içeriye girince bana haber edin ya. Tuvaletin köpeği. Çocuğu nasıl bağırttı? Ah Çiki boy. Ah. Sopamı yine koyayım şuraya. Tuvalet hemen acele davranayım Canoşkil. Ay ne alacağımı da şaşırdım. Ay beni nasıl yürütüyor Canoşkil. Ah biber. Evet. Uf, Çiki boy. Hmm, evet şeyine. Kıymam var ya Canoşkiler, ben biber dolması seviyorum. Güzel oluyor. Ay. Evet şöyle. Kaç tane oldu? iki, dört, iki, dört, altı, sekiz. Hadi yine. Hadi yeter. Yeter değil mi canım? Yeter, ne olacak? Ya da iki üç tane daha alayım. Yok yetmez. Küçük çocuklar arada geliyor ya Canoşkiler. Seviyorlar benim yemeğimi. Gelinim çalışıyor aşkolar. Çekim yapmıyorum. Toprakhanalar öyle yaptılar ki artık yani kimse ailesini çekmez oldu yani. Reziller. Montajcı montajcı şerefsizler. Değil mi Canoşkiler? Evet Şena yeter. Oy. Ay bu kadar aldım. Bayağı oldu. Ay. Evet aşkım. Şöyle kendime bir kefir alalım Canoşkiler. İki de kefir. Şöyle. Kefir bankaya çıkartıyor Canoşkilerim. Ve şöyle bir evin margarin. Evet.
Ben şeyin sosunu ee, aşkolarım şey seviyorum. Ne onun adı? Yumurta alayım. Çünkü boya da veriyoruz ya. Yumurta yetmiyor vallahi. Neyse küçük alayım çünkü ağır olacak. Alışveriş poşetleri. Kırık değil mi bakalım. Değil. Süt var mı evde can aşkına? Ha, bir tane de süt alayım. Evet, süt alayım. Hmm. Evet, çünkü bu salamı. Ay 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 ay. Evet. Başka ne alayım? Araç girişine bakalım mı can aşkına? Salak çiki boyu dışarıda ya. Sütlaç canım istiyor kaç gündür can aşkına. Ay nefesim. Burada alınacak bir şey. Salçam var. Şeker alalım aşkına. Şudur. Şudur alalım. Bim'de ne güzel bir kiloluk var. Burada yok. Aşkolarım iki kilo var toz şeker. Tabii ben küp şeker alacağım. <laughs> İyi, sütlaca toz şeker lazım prenses. Hmm, alalım. Hadi. İki kilo ağır olacak bunlar. Ben nasıl taşıyacağım? Nescafe alalım aşkolarım. Evet. yüz altmış beş T L. Nescafe. Evet. Zeytin gezdim. Sana neylem nedendir? Zeytin de alalım aşkım. Evet. Zeytin. Ay yeter prenses, yürü nasıl taşıyacağım? Değil mi can aşklar? Evet. Saç boyalarında indirim var mı? Yok. Şimdi gez gez. Ne var ne yok. İndirim indirim. Aa, evet. İndirim varmış. Can aşklar hem de siyah. Evet, hemen alıyoruz. Bir tane kalmış. İyi yakaladım. yüz altmış yediden aşkolarım yüz dokuza düşmüş. Harika. E, burada da var. Bu koyu kahve. Koyu kahve. Evet, bir tane yeter. Evet. Başka? Can hoşgörüm. Şurada ne var bakayım. Ne bu da indirimde can hoşgörüm. Maskara. İyi, bir tane maskara alsın prenses. Hı? Şu ne? Mon maja maja. Ay ne bu? Hiç. Neyse. Yeter şu ne? Şuna bakalım.
Hmm. Kalsın. Evet aşkım abi. Ha, şu domestoslardan da alayım. Ay ne kadar parayla geldim vallahi bilmiyorum. Acaba çıkacak mı can aşkına? kırk beş T L. Bir tane de domestos alalım can aşkına. Hı.
Okutabilirsiniz.
Evet. Çiki dışarıda mı gitti mi acaba? Ay girme, hayır hayır. Gel buraya. Çiki boy. Çiki boy çık dışarı. Dışarı. Çiki boy buraya gel. Ay girdiniz mi can aşkına? Hayır hayır durun durun durun. Çiki boy. Çiki boy buraya gel. Gel. Çabuk. Gel. Girdiniz. Çabuk. Dışarı. Hmm, sopa cennetten çıkmış. <laughs> Gerçekten dayak cennetten çıkmış. Nasıl korktum. Rezil Çiki boy. Hı? Ve önemlileri koyalım can aşklarım. Hı. Şeker. Şeker. Yumurta.
İster miydiniz? iki yüz elli beş T L kartım olacak.
Hı. Hı. Hele şunu durdurayım can aşklar. Evet, Çiki boya bir de böyle büyük bir mama aldım can aşklarım. Hı. Evet. Şöyle. O ne kadar?
Orada fiyatı yazması gerekiyordu abla.
üç yüz yirmi dokuz yazıyordu ama.
Orada öyle yazıyor.
Ha burada çıkmıyor mu fiyat?
üç yüz yirmi dokuz.
Hmm.
Buradan geçersem ya iade almam gerekiyor ya da sizin almam gerekiyor.
Anladım aşkım.
Kasa arkasından bir isteğiniz var mıydı?
Bunu seviyor Çiki boy can aşklarım. Kasa arkasında. Hmm, şöyle bakayım.
bin beş yüz oldu şu an abla.
Hesap bin beş yüz oldu.
Aynen.
Ee, iki tane de sigara ver.
Ne vereyim sigara?
Ee, bir tane ver. Ee, iki bin uzun kırmızı. Şimdi sen bana araba vermiyorsun.
Yok, ben sana araba veremiyorum maalesef.
Ay canımsın. Nasıl getireceğim can aşklar? Evet.
bin beş yüz doksan lira.
Bin,
bin var bende abla zaten.
bini ben verdim. Gerisi beş yüz doksan vereceğim değil mi?
Aynen.
Bir saniye. Buraya gel. Çiki boy buraya buraya buraya. Çık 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 çık. Hadi geç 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 geç. Evet gel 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 gel. Hadi aşkım. Hadi, hadi. Hayır hayır. Aa, aa, manyak mısın sen Çiki boy? Aşkım hadi. Hadi anne yoruldu. Aa, nefesin. Can hoşgiler öyle bağırma. Can hoşgiler sana bakıyor. Evet alışverişten geldik can hoşgilerim. Sağ olsunlar arabayı verdiler. Hadi. Çiki boy yana ver tutayım seni. Hele gel. Bak görüyorsunuz can hoşgiler oyun oynuyor. Çiki boy hele gel kız. Her taraf temizken Çiki boy için. Kız. Hadi ver. Ver papuçunu ver. Bak de, değnek burada ha. Bak bak. Sopa. Dışarıda sopa getirmişim. Kıçına kıçına indiririm Çiki boy senin ha. Hadi gel. Yeter de gezdik tozduk da gel.
Ay can aşkına. Sen sakın ama işeyecek zannettim. <laughs> Sakın parkelere işeme. Heh, evet. Evet, Tosunu. Vay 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 tosunu. Ağzı burnu yesin o. Ay beni balkona atma diyor. Balkona gitmeyeceğim mi? E, rahat durmuyor. Aa, rahat dur. Yakışıklı mı? Güzeller güzel gibi. Seni seviyorum bak. Gideceğim ayaklarımı uzatacağım yeter. Bu pazar günü gerçekten çok yoruldum canım aşklar. Çocuklar da vardı ya. Ay hadi Çiki boy. Kız. <laughs> Bundan sonra. Hadi kız. Canım aşklar bakışa bakar mısın? Hadi kız. İçeriye gidiyoruz. Haydi. Güzel Çiki boy bak. Hadi. Hadi her güne kadar milyon diye video çekiyorum ama yeter ha. Yeter fazla oldun. Çiki boy. Kız. Çiki boy. Hadi. Hayır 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 yeter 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 yeter. Hadi. Hadi gel. Hadi gel. Gel. Ver şu. Boynuzunu ver. Boynuzu demişim. Tasmanı ver Çiki boy. Hadi ya. Hadi bak prenses bugün öje möje hiçbir şey yapmadı ya. Hadi. Gerçekten bir duşa gireceğim can aşklar birazdan. Dinleneceğim, seni gezdirdim mi gezdim. Sana mama almışım Çiki boy. Hadi gel. Hadi. Hadi kız. Bak can hoş geldin böyle. Çiki boy. Hadi Çiki boy gel. Hadi anne titi, anne anne tısın. Mami tısın seni. Hadi Çiki boy. Nenoşlar izliyor. Yapma. Yapma Çiki boy. Adımız çıkacak. Adımız çıkacak kız. Hadi gel. Gel. Ay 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 nefesim. Aç Çiki boy hadi ya. Balkona balkona. <coughs> Hele ver ver. Bak ay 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 ay. Ay ay. Hele hele. Değneğim nerede? Değneğim nerede? Yani şunun koca burnuna pıt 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 vurayım. Hı? Hadi aşkı yeter üzme. Ay anne kız kavga ettik barıştık. Uy! Kız rezil. Ay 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 ay. Çiki boy hayır. Ay. Açık sesin güzelleşsin. Hı? Havlasın ki sesi güzel olsun. Çırpının sesinden güzel. Çiki boyun sesi. Hadi gel, hadi gel hadi sen. Ha bak. Bak ne nasıl güzel. Kız ayıp ayıp gel kız. <laughs> Evet sensin. Hadi aşkım hele hele seveyim. Hele gel. Kız dur. Ya bu ataşlıyı ne yapacağım bilmiyorum. Ataşlı şimdi sen işemeye başlarsın. Paspasa işemedi canoşkiler. Son dakika haberi işemedi. Gel. Hadi titim titim titim. Oy. Çünkü sen şerefsizsin. Bugün giye buralar hep silindi. Ah Çiki boy. Hadi Çiki boy ver. Hadi Çiki boy bak. Mutfak da karışık kız. Gel. Gel aşkım. Ana Çiki boy akıllı. Gel. Hadi gel.
Hadi aşkım bak balık verdim ya sana, zıklandın ya. Ay, nefe. Ay sakın. Ay işeyecek zannettim. <laughs> Sakın. Bak Arven orada bak Arven. Ay Arven Arven. Anam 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 anam. Ana çiki boy. Ay seviyorum ben çiki boyu. Kız gel bak tutacağım bu boynunu. Hayır ben tutacağım seni. Hayır. Tutacağım seni. Ay salona girince eşime saldırmazsa. Kız gel hele tutayım seni Leli. Hadi aşkım. Yani çekimde olmasam yine böyle yapıyoruz canım aşkına. Senin kuyruğunu sıkıştırırım. Tripodunu kır. Kır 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 kır. Tripodunu kır. Tripod. Heh, evet. Ay yakaladım. Haydi bakalım. Bak mutfakta bir sürü iş beni bekliyor. Beni sinir etme. <coughs> Hayır dur. Dur. Kendini şey yapma. Hadi.
Before responding, she knew it was dangerous.
Hı. Dur.
She knew she was married.
Camış.
She knew David was working late shifts and taking on extra projects to build a better future for them.
Heh. Evet. Dur Camış. Dur. Camış da.
But she also knew.
Çiki boy.